Günaydın hocam, sizi böyle alayım. Sayın Bakanım, Sayın İnkılap Tarihi Enstitüsü'nde tamamladığı doktora tez çalışması olan Harvard Askeri Heyeti raporu.
Ve tüfeğini milletin üzerine çevirmiş, canlara kastetmişti. Ancak
Doktor Akar'ın Boğaziçi Üniversitesi'nde tamamladığı doktora çalışması, 15 Temmuz kalkışması öncesinde de muhakkak okunması gereken bir eser olarak tarihin derinliklerinde kaybolmak üzere olan önemli bir gerçeği aydınlatmaktaydı. 15 Temmuz süreçlerinde ve sonrasında bu tezin tekrar okunması gerektiğini ifade ettiğimi yakın çalışma arkadaşlarım hatırlayacaktır. Türk Tarih Kurumumuzun da bunu fark edip Doktor Akar'ın ülkemiz adına 1919'da meydana gelen ama günümüzle dahi ilişkilendirilebilecek önemli olayları bugüne aktaran eserini, Harvard Askeri Heyeti Raporu kitabını yayınlamasının çok isabetli bir karar olduğunu düşünüyorum.
Burada bir misyon olarak geliyorlar buraya, Türkiye'ye geliyorlar. Çok geniş kapsamlı ve model olarak alınabilecek bir çalışma bu. Bunun bu çalışmamızın, bugünkü faaliyetimizin de Tovuz'daki hain saldırıdan hemen sonra olması, dün bizim Azerbaycan'dan gelen bir yüksek bir heyet vardı. Onlarla beraber konuştuk, görüştük. Tabii dolayısıyla olaylar birbirine örtüştü, değişen bir şey yok. Yani üçerine birbirine çok benzerlikler var. Evet, burada bugün Tovuz'da efendim 11 Azeri Türk'ü kardeşimizi katlettiler Ermeniler. 76 yaşında bir yaşlı, masum sivil bir insan dahil. Gerçekten bu saldırıyı nefretle kınıyoruz, şiddetle kınıyoruz. Ve bunun içinde, bunların kumpası içinde boğulacaklarına inandığımızı söylüyoruz. Dün de bu konuda çeşitli çalışmalar yapıldı. Bu Azerbaycan'ın bizim can kardeşimiz olduğunu, onlara yapılan her türlü saldırının bizi ilgilendirdiğini, kederde ve kıvançta bir olduğumuzu söyledik. Tam Çukur Operasyonu bittikten sonra 15 Temmuz, tam biz Haziran'da bu Çukur Operasyonları bitti, rahatladık dedik, hani temizlendi bu il ve ilçeler derken 15 Temmuz hain darbe girişimi oldu.
Bu tarihimizdeki belki de değil, en büyük ihanet hareketi. Yani Türk tarihinde, 2500 yıllık Türk tarihinde böyle bir ihanete rast gelinmemiştir. Sayın Cumhurbaşkanımızın yüksek siyasi liderliğinde herkes efendim ortaya kendini koydu. Askeriyle, siviliyle efendim herkes bu konuda mücadele etmek suretiyle bu girişimin akamete uğraması gerçekleştirildi ve gelecek nesillere gerçekten altın harflerle yazılmış bir demokrasi mirası bırakmak bizlere nasip oldu. Ve bizim burada şu anda yapmakta olduğumuz Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde, Ege'de, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta ve Libya'daki faaliyetlerimizin hepsini değerlendirdiğimizde içimizdeki bu hainler temizlendikçe gücümüzün azalmak değil arttığını söyleyebiliriz. Efendim ve biz bu mücadeleyi sonuna kadar sürdürmekte kararlıyız, azimliyiz ve hiçbir alçağın efendim, bu şanlı üniformayı giymesine de müsaade etmemek için elimize gelen her türlü gayreti göstereceğimizden emin olabilirsiniz. Suriye'de yaşananların artık bir strateji olmadığını, bazılarının ortaya koymaya çalışıp strateji olmadığını, bunun bir trajedi olduğunda herkesin anlamasını efendim bekliyoruz. Bu konuda Türkiye seyirci olmadı, elini taşın altına koydu. Doğu Akdeniz ve Mavi Vatan Kıbrıs, 462 bin kilometre Mavi Vatan diyoruz. Buradaki efendim faaliyetlerimize baktığımızda bizim buradaki yaptığımız faaliyetlerin tamamı yasal. Her şey açık ve net. Uluslararası efendim hukuk ne diyorsa, deniz hukuku ne diyorsa, ikili anlaşmalar neyi gerektiriyorsa tamamen bunlara uygun. Her zaman olduğu gibi her yerde söylüyoruz. Diyalogdan yanayız diyoruz. İyi komşuluk ilişkilerinden yanayız diyoruz. Buna göre yapmamız gereken ne varsa bunları yapalım diyoruz. Fakat bu milletimizin de 83 milyonun da hak, alaka ve menfaatleri olduğunu, bunları da bizim korumamızın, boynumuzun borcu olduğunu söylüyoruz. Ayasofya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türk milletinin ve dolayısıyla burada söz söyleyecek olan tek yer Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk milletidir. Dolayısıyla bunun dışında hiçbir kişinin, hiçbir efendim kurumun, devletin söz söyleme hakkı yoktur. Herkesin haddini bilmesi lazım, herkesin yerini bilmesi lazım. Biz Birleşmiş Milletler tarafından tanınan efendim Milli Mutabakat Hükümeti diye adlandırılan onun başında Sayın Sarrac'ın olduğu, Faiz Sarrac'ın olduğu bir ve Libya'yı temsil eden bir yapıyla muhatap oluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Libya'yı temsil eden hükümet. Bunların arasında mutabakat muhtıraları imzalandı. Efendim askeri eğitim ve işbirliği, güvenlik ve işbirliği muhtırası imzalandı. Bir de aynı zamanda deniz yetki alanlarının sınırlandırılması. Ve biz tabii burada her gittiğimiz yerde bunu da söylüyoruz. Libya Libyalılarındır. Yani bizim tek dileğimiz, tek emelimiz Libya'nın barış, huzur içinde, güven içinde yaşaması, kendi hayatını huzur içinde sürdürmesidir. Ve dedik ki durum bu. Bundan söylediklerin hiçbir gerçekle alakası yok. Gerçekler budur. Dolayısıyla bize dedik bir özür borçlusunuz. Efendim olur mu olmaz mı vesaire şimdi NATO'daki bütün çalışmaları tıkamaya çalışıyorlar. Efendim bunu kapatalım, hayır kapatma yok. Sonuna kadar götüreceğiz. Efendim söyleyeyim işte her zaman böyle her aklına gelen Türkiye'yi böyle bir hedef tahtası gibi ona herkes böyle nar atacak, efelik yapacak bir ülke olmadığımızı görsünler dedik.
Ölmek gibi olmasın artık.